Ya. Bravo bana. Arkadaşlar Alya kar eve getirmek istedi ve karı getirdik, eridiğine kabullenemiyor. Anneciğim gel elinde tut karı, gel. Gel elinde tut karı. Gel bak, gel elinde, gel bak elinde, bak nasıl olacak. Gel bak elini al. Al elini. Al elini bak. Gördün mü? Su akıyor. Aa, parçalandı. Ama anneciğim onun için ağlanılmaz ki. Alya gelir misin? Yapıyorum tekrar. Hadi gel. Bak gel nasıl eridiğini görelim gel. Bak ah. Bak. Ağlama tamam mı onun için? Tamam mı, ağlama.
Ama buz gibi.
Evet.
Buz gibi.
Ama niye ağlıyorsun yine? Ha? Niye ağlıyorsun?
Ama istemiyorum onu.
Niye istemiyor? Atalım mı camdan aşağıya? Atalım mı?
Açalım.
Tamam hadi atalım. Evde eriyeceğini dışarıda erisin. Tamam mı?
Arıyorsun. Arayayım.
Ama erir anneciğim, kar evde erir erir. Kar erir anneciğim dışarıda. Ev sıcak ya. O yüzden eriyor evde kar.
Elim de.
Elinde de erir.
Ama ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Elim de, elim de erir.
Elinde erir.
Yoksa benim elim erir. Ama bunda
Oo, şimdi burnun mu akıyor? Uy.
numara satın.
Duman sakın. O su değil, o kar. Boğazın şişer içersen. Çok soğuk çünkü. Değil mi?
Şimdi bu
Hı.
satıyorum.
Bak kar eriyormuş değil mi evde? Ya ev sıcak diye kar eriyor. Biz de eriyeceğiz birazdan zaten.
Bizim.
Ay. Evi ıslatmayalım bence. Ah. İstersen sallama pek. Hadi gel ellerimizi yıkayalım, üstümüzü değiştirelim.